Nasıl? Çok şahane ama değil mi?
Evet. Hadi kekini ye.
Bunu görmedin sen.
Matmazel geliyor.
Bak.
Oo.
Nasıl?
Hmm.
Anne yeter hadi toparla kendini.
Tamam canım, tamam. Ne yaptın sen, yerleştin mi odana?
Hayır, daha boşaltmadılar ki.
Niye o kadar ağırdan alıyorlar?
Sormaya çekiniyorum. Ama pek niyetleri yok gibi. Lafı bile edilmiyor.
Bihter, bunlar seni dinlemiyor mu? Sözünü geçiremiyor musun yoksa?
Ne demek? Söylerim hemen şimdi boşaltırlar.
E niye söylediğinde yapmadılar o zaman? Kimi neyi bekliyorlar anlamadım ki. Senden emir almayı kendilerine yediremiyorlar mı? Bu evin hanımı olduğunu kabul edemiyorlar mı hala? Bak ben böyle hissettim bilemiyorum. Ya çok laubaliler ya da çok başıbozuk. Bence tedbirini al Bihter. Yoksa çok başını ağrıtacak bunlar, söyleyeyim.
Nerede kaldınız çabuk?
Yürüyüşe gitmiştim.
Ta nereden gördüm geldiğinizi. Bir saattir bekliyorum.
Ne oldu?
Okulda resital vereceğim.
Aa, harika bir haber bu.
Çalışmaya başlamalıyız hemen. Çok çalışmamız lazım Matmazel, çok.
Gitmeyecek bu kadın, bakın görürsünüz. Katya'sı da o da başımızda kalacaklar. Ya tam tavus kuşu sinir. Kurulmuş böyle yatağa, o kabartmış tüylerini de. Pis pis duygu sömürüsü yapıyor kızına. Yok efendim ölseymiş daha iyiymiş de yok bilmem ne de. Bir de ağlaması var. Makyajı akmasın diye böyle böyle. Sahtekar.
Seni terbiyesiz! Sen nasıl cesaret edersin böyle konuşmaya? Sahtekar kimmiş söyle bakayım, yüzüme söyle.
Bihter Hanım.
Kes sesini! Utanmıyorsunuz değil mi? Bu ne çirkinlik, ne basitlik! Ne haddinize bizim arkamızdan konuşmak? Kimsiniz siz? Seni hırsızlık yaptığın zaman kovmadım diye yüz buldun değil mi? Annemin küpesini çaldığını örtbas ettim diye, seni korudum diye nankörlük ediyorsun bana öyle mi? Pisliğini örttüm diye arsızlığı ele aldın demek. Ama artık bunu kabul edemeyeceğim. İhanet bu yaptığınız. Bu işi, bu evi, bu aileyi hak etmiyorsunuz. Sizi evimde görmek istemiyorum artık.
Hadi bakalım Şayeste Hanım. Toparlanıyoruz.
Baba.
Buraya kadarmış. Hadi. Hepsini yazdım buraya. Kileri haftada bir kontrol edeceksin. Soğuk hava deposunun termostatına güvenme. Arada bak hep. Bozulur mozulur. Etler ziyan olmasın. Hafta sonu üst bahçeye gübre atacaksın, unutma.
Tamam.
Yabani otları da temizle. Nesrin, gece yatmadan vanaları kontrol et. Unutma.
Yukarıdakilerin hiçbiri farkında mı değil? Yoksa gitmemizi mi umursamıyorlar?
Bihter Hanım söylememiştir kimseye. Yoksa Nihal 10 kere gelirdi aşağıya.
Belki de o da istiyor gitmemizi.
Nihal'in haberi yoktur sanmıyorum.
Neyse ne, Adnan Bey'i bekler gideriz. Vedalaşırken öğrenin nasıl olsa Nihalcik'te.
Geldiler.
Siz durun şimdi, durun, durun, durun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman Efendi. Konser var.
Adnan Bey, bir dakikanızı rica edebilir miyim?
Ne o, bir yere mi gidiyorsun? Gir içeride konuşalım, gir. Neler oluyor?
Adnan Bey, biliyorsunuz burası bizim iş yerimiz değil, evimizdi. Yuvamızdı. Ömrüm neredeyse burada geçti. Bir gün kırılmadık. Hep iyi, nazik muamele gördük. Ekmeğinizi yedik, suyunuzu içtik. Ama artık gitme zamanı geldi. Hakkınızı helal edin.
Hiçbir şey anlamadım. Durduk yerde niye gitmek istiyorsunuz? Bir problem varsa konuşalım. Çözmeye çalışalım önce.
Bihter Hanım bizi kovdu efendim.
Bizi artık bu evde görmek istemediğini söyledi.